Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda mikro:bit yardımıyla adım sayar uygulaması yapacağız. Bize gereken malzemeler: bir adet mikro:bit kartımız ve mikro:bit U S B kablomuz bilgisayara bağlamak için. Arkadaşlar, ben bu uygulamaya Google'dan girdim. Şu mikro:bit uygulamasına. Bunun kendi uygulaması da var. Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak input'tan salla iseyi alacağım. Arkadaşlar, salla iseyi almadan önce burada bir shake butonu oluşuyor. Shake ne demek Türkçe'de? Salla demek. Bu sallayı alınca o kartımızda gösterdiğim yerde imleçle shake butonu çıkacak. Bakın karardı. Ve shake butonu çıktı. Arkadaşlar, kod bloklarımız üç bölmeden oluşuyor. Yani üç tane kod bloğu koyacağız. Değişkenlerden değişken yaratacağız. Ben Utku değişkeni yaratmıştım. Utku değişkenini bir değiştire alıyorum. Temelden sayıyı gösteri alıyorum. Pardon arkadaşlar. Tamam, bu sıfır yerine değişkenlerden Utku'yu yerleştiriyorum. Arkadaşlar, biraz önce üç bölmeli demiştim ve üç bölmeye ulaştık. Kod bloklarımız da bu kadardı. Programımızdan indire tıklıyoruz. İndirme tamamlandı arkadaşlar. Bakın burada sallayacağım. Bu adım sayar olduğu için her adımda kart sallanıyor ya. Bunu sallanınca da yürüyormuş gibi algılayacak. iki. Arkadaşlar, bu simülasyonda eş ilerlemiyor. Bu kartta yani yapıyorum ben o yüzden. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar, şu anda ben sekiz adım attım zannediyor adım sayarımız.
dokuz, on. Arkadaşlar dokuza kadar tek sayı, tek haneli sayı olduğu için burada gösteriyor. dokuzdan sonra çift haneli ve ondan fazla haneli sayılar olduğu için kayarak gösteriyor. Bakın. Buradaki noktalara sığmayacağı için kayarak gösteriyor arkadaşlar. Bu videom burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.